Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün görmüş olduğunuz gibi Clash Royale'deki en ağır desteğiyle büyük mücadele oynayacağız. Hemen ilk maçımıza başlayalım. Yani ilk maçımızı bulduk. Şimdi e, destenin ortalaması yedi nokta dört. Tamam. Bir mega şövalyeyle başlayalım. Rakibin her atağına bu arada cevap veremeyebiliriz. Zaten vermeyeceğiz de. Şunu unutmayın arkadaşlar, bu oyuna desteniz ne kadar ağırlaşırsa o kadar her atağa cevap veremezsiniz. Ne kadar desteniz ucuzlaşır, ucuzlaşırsa da o kadar e, her atağa cevap verebilirsiniz. Mesela iki nokta altı oynuyorsanız her türlü küçük bir hata bile cevap vermek zorundasınız. Küçük hasarları bile önemsemek zorundasınız. Ama desteniz ağırlaşırsa, şöyle muhafızlar yakışacaktır. Desteniz ağırlaşırsa her atağa cevap vermeyeceksiniz. İksir tasarrufuna geçip o şekilde saldırı yapmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle e, rakip meta bir deste oynamıyor çok büyük bir ihtimal. Evet, meta bir deste oynamıyor. Domuzcuklar oynuyor. Bir golemle başlayacağım mecburum. Evet. Meta deste gerçi eskiden bir meta deste vardı ama onda altın şövalye yoktu. Altın şövalye almış. Uçan makine mesela vurdu vursun. Hiçbir önemi yok. Hani bırakmak zorundayım. Şu an golemim gidiyor. Arkasına üst silahşörünün üçünü de atacağım. Risk alacağım. Evet, şöyle atacağım. Risk alacağım. Alev topu falan olduğunu düşünmüyorum niyeyse. Evet, altın şövalye gene de eritemedi onları. Solu gene umursamıyorum. Zaten <laughs> umursayacak iksirim yok. Evet, sağdan gene fena vurmadık aslında. Güzel, sağdan gerçekten güzel vurduk. Kuleyi alamasak bile güzel. Şimdi kulübenin olması beni rahatlatıyor. Kulübeyi dikelim. Barbar kulübesini dikmek beni rahatlatıyor açıkçası. Gelen saldırılara karşı bir önlem niyetinde. Güzel bir savunma kuruyor. Uçan makine sıkıntı. Hani şu an havaya bakan tek kartım üst silahşör. Onu da döndürmem imkansız. Elektro dev atabilirim uçan makinenin üstüne. Tamam. Biraz daha gelsin. Attım. Elektro deve kilitlenseydi iyiydi bu arada. Ki kilitlendi. Tamam. Şu an elektro dev orada az çok iş yapacak. Evet, mega şövalye sola çok yakışacak. Evet, uçan makineyi öldüremedik. Orada üst silahşörler atmam lazım uçan makineye. Soldan da güzel bir kart yığdırmışız aslında. Şöyle üst silahşörü tam ortadan atacağım. Hem sağa hem sola destek çıkması amacıyla. Evet, altı şövalyesi güzel iş yaptı rakibin. Soldan bayağı sağlam gidiyoruz bu arada. Muhafızları da atacağım. Ben de tutamayacak artık. İksiri çok fazla yok rakibin. Evet. Sol ve sağ ikisi birlikte gidecek muhtemelen.
Evet, sol da gitti, sağ da gitti. Valla ilk maç aslında kolay maç oldu. İlginç bir şekilde. Rakipte acaba alev topu falan yok muydu? Bilemiyorum. Yani alev topu olması lazım bu rakipte. Ama atmadı. Evet, ikinci maçımıza geçtik. Rakibimiz Bebe Dragon. Klanına baktığımda T C falan yazıyor. Belki Türk olabilir, bilmiyorum. Evet, Barbar Kulübesi biraz daha <laughs> reflekslerimin gelişmesi lazım. Barbar Kulübesi'ni biraz daha şey atabilseydim iyiydi. Şu an bu balonu yapacağım hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. <laughs> Sadece bakmakla yetiniyorum. Tamam, golem atacağım. Gene saldırıya göz yumdum. En azından kulemizi almadı. Saldırıya göz yumdum. Şimdi güzel bir şekilde saldıracağım. Güzel bir şekilde e, biriktirdim. Sağdan geliyor, gene göz yumuyorum. Hiçbir şekilde kart atmayacağım. Eğer kart atarsam solu destekleyemem çünkü. Soldan da Mega Şövalye ile destekleyelim o tarafı derken eyvah. Evet, şu an Cehennem Ejderi o iki full canlı kartımı da eritecektir ve bayağı bir zarara geçirecek orada beni. Evet, Elektro Dev'le saldırmam gerekiyor. Bunu anladım. Elektro Dev en azından Cehennem Ejder'ine, gerçi kasırgamız diyor ki Cehennem Ejder'ini düzgün bir konumdan atarsa Elektro Dev de sıkıntı. Evet. Neyse, bir bakalım. Daha henüz erken. Solodun da canını açıkçası güzel bir şekilde indirmişiz. Yani çok da şey yok. Biraz sakin olalım. Evet, elektro dev, elektro büyücüyü direkt bize yem etti orada. Tamam, elektro dev atacağım. Belki kulesini alabiliriz. Rakibin balonuna çok çaresizim. Şu an kulübe de yetişmeyecek. O vuracak artık. Ama kulemi alabileceğini zannetmiyorum. Ana kulemde yardım ettiği için. Tamam, güzel vurdu ama sıkıntı yok. iki x'e girdiğimizde en azından belki bir tık savunabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi cehennem ejderini rakip güzel attı bu arada. Evet, kötü oldu. Sol kuleye alırız diye hesaplıyordum, alamadık. Taz atmam lazım onların önüne. Sol kuleyi mecburen almak için taza attım arkadaşlar. Tamam. Dikkat edelim, Pekka elimde dursun. Evet, çok güzel bir Pekka oldu. üç tane kartı da eritecek. Evet, balonu iyi ki ana kuleye attı. Şu an ee, tamam. Onu gene sallamayacağım. Umursamayacağım. Vursun. Ben muhafızlarla gene bir baskı kurmak için atağa çıkacağım. Ortadan da bir golem yapıştırırsam bence artık beni tutması çok zor. Şu an için biraz defansa odaklanalım. üç taca falan gelirse alabilir. Şu an zaten onlar o tacı almaya yetecek. Evet, rakip de zaten doğru olanı yaptı. Ama kulübemiz vardı elimizde. Evet.
Bir şövalye atalım. Kulesini alamadık, alırız diye hesaplıyordum ben. Ama çok az bir canı kaldı. Hani büyü falan da yok destede. Bir şey de yapamıyorum. Ortadan büyü silahşör denemesi yapacağım birazdan. Belki yer. Ve evet, bir tane odaklandı. Gayet güzel. Yani ilginç bir şekilde ikinci maçımızı da güzel bir şekilde aldık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maçımızı da bulduk. Bakalım rakip ne oynuyor artık. E, iyi rakipler gelecektir diye tahmin ediyorum. Tamam, muhafızlar atacağım. Pekka'yı hemen harcamak istemiyorum. Belki Pekka için önemli bir kart olabilir. Muhafızlar şu an için yeterli olacaktır. Hem sağdan da destek çıkıyor muhafızlar. Avcı ve kraliyet aleti bana kraliyet devini çağrıştırdı. Bilemiyorum. Evet, muhtemelen Furkan Arabacı'nın oynadığı kraliyet devi destesi vardı. Onu oynuyor. Tamam. Planımız şu. Pekka'yı kesinlikle kraliyet devine saklamam gerek. O yüzden Pekka elimde duracak. Tamam, şu an durdurması gereken bir mega şövalye var. Evet, iyi gidiyoruz. Tamam. İksirim doldu. O yüzden bir elektro dev attım. Hani balıkçısını çıkarmışken iş yapabilir. Elektro dev en azından karşıdaki e, birliklere de hasar verdiği için toplamasına pek izin vermez. O yüzden elektro devi tercih ettim. En azından iki x'e kadar. Evet. Üst silahşörü atacağız. Rakip önüne kraliyet devi atsaydı büyük bir sıkıntı yaratabilirdi bize. Ama atmadı. Gene Pekka elimde dediği gibi, dediğim gibi kraliyet devinden başka bir şey olacağını çok zannetmiyorum. Hani balıkçısı olan bir rakip varsa zaten muhtemelen kraliyet devi oynuyordur. Tamam. Kuleye vursun, ondan sonra kulüp atacağım. Evet, güzel. Güzel oldu. Gene hasara göz yumuyorum. Barbar kulübenin hayatta kalması şu an benim için daha önemli. iki x ile yavaştan giriyoruz. Artık güzel bir atak beni bekliyor. Güzel bir şekilde yığabiliriz aslında. Kraliyet devini e, atarsa pek atarım. Oradan sonra yığabiliriz. Evet, muhafızlar güzel bir baskı kartı. O yüzden muhafızlarla arkadan başladım. İki taraftan da baskı yapabiliyoruz şu an. Atacağı karta göre hangi taraftan gideceğimi belirleyecektim ama balıkçı attığı için arkadaşlar sırf golemi attım. Balıkçı şimdi golemi çekecek kuleye doğru. Evet, gördüğünüz gibi. Elektro devi de bastım. Şu an fena baskı uyguluyoruz rakibe. Evet. Şu an güzel bir kart biriktirdik gerçekten. Artık rakip de kraliyet devini attı ama Pekka'mız zaten elimizdeydi.
Soldan bayağı iyi vuruyoruz şu an. Ve evet, balıkçıyı da yanlış attı. Ve solu aldık inanılmaz bir şekilde. Evet, ortadan da bir üst silahşör bastığım zaman tutmasının imkanı yok artık. Belki sağ kuleyi de alabiliriz. Ve evet, inanılmaz. Ya ben gerçekten <laughs> maç kazanabileceğimi düşünmüyordum aslında ama güzel bir şekilde aldık. Gerçekten ilginç. üç maçın üçünü de gayet güzel bir şekilde aldık gördüğünüz gibi. Hani son maçta da meta ve destek oynadı rakip ama yani çok da şey değildi, anti değildi. Güzel bir şekilde aldık dediğim gibi. Evet, <laughs> rakip de güldü gördüğünüz gibi. Bakalım hemen, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar üç galibiyeti almış durumdayız. Videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.